Arkadaşlar merhaba. Şimdi iletişimi olmayanlar için bir açılım yapmak istedim. Şu an karşınızdaki, aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin e, neler yaşadığıyla ilgili biraz bilinçaltı kartları, biraz gölge yanlar, neler oluyor o tarafta merak edenler için e, bir bakalım istedim. Yine her zamanki gibi ana kartları seçtim. Diğer kartları da birlikte seçeceğiz. Şimdi bir bakalım ilk önce. Bilinçaltı kartlarıyla bir başlayalım. Bakalım neler var. Hmm. Arkadaşlar, hani böyle benden gitti ama ya da küsüz ama ya da ayrıldık ama hayatı lay lay lomdur diye düşünenler için söyleyeceğim şimdi. Hiç de öyle bir durum söz konusu değil. Şimdi burada e, kendi yaptığının bedelini kendini ağır bir şekilde ödeyen biriyle karşı karşıyayız. Burada kendini mengeneye kıstırmış, burada buradan çıkmaya çalışan fakat beceremeyen e, duygusal ya da ruhsal yaranın dışında fiziksel de acı çekmeye başlamış biri var. Burada bakın üç tane çapa var. Elleri boşta kişinin. E, ama kendini buradan çıkamayacağı ya üç konu var ya üç kişi var. Buradan e, çıkamayacağını, artık buraya sabitlendiğini, biraz böyle kendini kurban gibi hisseden. Aynı zamanda da bakın burada da e, esasında yol kolay. Yani bir düğmeye bassa vinç bu köprüyü aşağı indirecek ama ya birileri e, bu köprüyü geçmesin diye engel oluyor. O da geçmenin gerçi adımını atmamış, bakın atıyor gibi ama henüz daha cesaretini toplayıp dengeye gelip o adımı atamamış. Çünkü yolu zorlaştıran kişiler var hayatında. Ya sizi çok üzdü ya da kendi çok yaralı durumda burada. Çok üzgün, ağır yara almış, kılıç onunla aynıdır. Hasarlı bir ayrılık yaşamış görünüyor. Şimdi bakalım gölge anlarda neler çıktı. Üst karta çok benzer kartlar çıktı. Bakın. Şimdi burada der ki e, hayatında öyle biri var ki e, elini kolunu bağlamış. Sadece ona değil, yakınında birine daha bildiğiniz e, işkence eden, yani sözlü işkence eden, onu aşağılayan, onun böyle beynini yıkayan e, birileri tarafından e, sözlü tacize uğruyor durumda. Burada da diyor ki sadece keşke öyle kalsa. Etrafında o kadar çok kaos yaratan insanlar var ki, o kadar çok gürültü var ki artık nereyi dinleyeceğini, neyi duyacağını, neyi duymak istediğini şaşırmış durumda. Esasında Bir kere böyle bir silkelenip cesaret etse kişisel gelişimi başlatacak. Ancak birini halletse diğeri, diğerini halletse öbürü böyle neyle uğraşacağını el ayağına dolanmış, hayatı durdurmuş. Hatta diyor ki yani ben kopardıkça çoğalıyorlar. Ben kafalarını kopardıkça çoğalıyorlar diyor. Artık etrafındaki e, sinsi insanlardan, yanlış insanlardan bezmiş, bıkmış ve e, bunları tek tek temizleme çabasında. Halbuki diyor kart der ki e, bir kere çok sağlam bir cesaretle bir adım atsa bir kere de her şeyi çözecek. Ama maalesef tek tek, tek tek bakın onu kesmeye uğraşıyor. Yani bir ilaç dökse e, dedim ilaç geldi. <laughs> Ben burada ruh sağlığı, e, beden sağlığına yansımış, stresi beden sağlığına yansımış. Gerçekten de şu anda hiç iyi durumda görünmeyen birinden bahsediyorum arkadaşlar. Burada olmayacak dualara amin, olmayacak hayaller içerisinde bunun çarelerini ve çözümlerini arıyor durumda. Ama bu bulduğu çareler ve çözümler kaostan başka, kargaşadan başka, canını yakmaktan başka hiçbir şey getirmiyor. Bakın altmış altı yetmiş yedi arka arkaya geldi. Burada da bir yıldız bir halkanın içindedir. Kart der ki bugüne kadar yaşamında ne yaptıysan şu an yaşadığın şeylerin sorumlusu bunlar. Bugüne kadar yaşadıklarının e, karşılığını yaşıyorsun der kart. Yani burada bir karmadan söz ediyoruz. Bakın burada da kendi kendini mengeneye sıkıştırmış ama diyor ki bu senin yaşamında yaptıklarının bu ana yansıması dedi kart. Evet. Burada sizinle ilgili hiçbir şey yok. Tamamıyla kendi çıkmazları, kendi problemleri, zor bir hayat arkadaşlar. Burada zor bir hayattan bahsediyoruz. Gerçekten e, burada bir kişi, burada birçok kişi, ailesi, ailesinden bir kişinin özellikle de ağır baskısı ve tacizi sözlü. Bayağı hırpalamış ve yıpratmış ve yaralı durumda. Yani kurtulabilir. Bakın burada eller boşta. Zaten burada da aynı şeyi söyledi. Bir kere de tam bir büyük adım atsa her şey kendiliğinden çözülecek dedi. Ama maalesef attığı adımlar konu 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 olduğu için ya da bu şu şekilde çözümler bulduğu için ya da e, olmayacaklara daha çok çözüm aradığı için burada kaosun devam ettiği gösterdi bize. Peki biraz da tarot kartlardan alalım. Diyelim ki sizinle ilgili durumu ne?
Ne diyeyim ki? Değnek kralıyla değnek kraliçesi çıktı. Yani sizi kendine denk, hayatında aktifliği, dinamikliği, heyecanı, hepsini birlikte yaşadığınız ve bir ruh eşi gibi sizi gördüğü. Ancak tabii ki de burada sizinle ilgili düşündüğünde burada hayal kırıklıkları ve bir tükenmişlik sendromu devam ediyor. Yani kılıç sekiz. Arkadaşlar duygusu çok yüksek tabii ki de. Yani kupa şövalyesi çıktı, duyguları çok yüksek. Ancak e, şu an e, bir sır, bir sırdan, bir bilinmezlikten ya da duyacaklarından korktuğu için e, size karşı motivasyonsuz görünmeyi e, kendi kendi kendine böyle bir zihinsel hapishanede motivasyonsuzluk anlamına da gelir kart. Yani sizden motivasyonunu uzaklaştırdığı böyle bir giz, bir gizem, e, belki de duymak istemediklerini duymamak adına kendini böyle geride tutan ama duyguları olan biri var burada. Sizinle ilgili tabii ki bir sorunları çözüp yeni bir mantıksal ve düzgün bir adım her ne kadar düşünse de şu an içine kapanmış, kendine çekilmiş ve yalnızlığı tercih eden, hem ruhsal hem bedensel hem de zihinsel olarak iyileşme çabasında olan bir aklınızdaki, kalbinizdeki kişi var arkadaşlar. Zaten bakın burada söylemiştim, hani hem zihinsel, e, duygusal ya da ruhsal yaraları artık fiziksele de yansımış diye, fiziksel rahatsızlıklara da yansımış diye. Burada da nitekim e, bu tükenmişlik sendromu, bu bitkinlik, hayattan bezmişlik, isteksizlik ki ikiniz de çok iyi bir çift olarak değerlendiriyor. Keyif aldığı, hayattan keyif aldığı tarafı sizsiniz esasında. Burada da bu iyileşme sürecinde e, ruhunu, bedenini, kalbini iyileştirirken bakın kendi içine kapanmış, bunları iyileştirmeye çalışırken de yalnızlığı tercih ediyor. Artık çünkü e, insanlardan şey gelmiş böyle ona. Evet. Konunun sizle çok ilgili görmedim. Bu yaşadıkları ya da kaosları ya da sıkıntıları tamamıyla kendi ve kendi çevresiyle ya da ailesiyle ya da yakın çevresiyle ilintili. Şuradan bir devam edelim.
Peki anlık enerjide siz dediğimizde aklına gelen şeylerden biraz bakalım. Ne diyecek bize sizle ilgili? Tabii ki diyor bir teklifle. Hmm. Şimdi bu destede kitap bakın bir fanusun içinde ve hala nefes alıyor, gördünüz mü? Hortumlarla. Ee, şu an tabii bir hamle görmedim ama bu hamleyi kalıcı bir şekilde, yani sürekliliği, istikrarlı bir şekilde atma isteği var. Ama şu an daha bunu sadece kendi biliyor. Sadece kendine saklamış durumda. Biraz kadersel zamana da bırakmış arkadaşlar. Kalben hala sadık olduğunu, yeni bir başlangıç isteği olduğunu ve bununla ilgili de stratejiler yaptığını söyledi bize. Hı. Bakın barışmak için <clears throat> stratejiler kurduğunu söylemiştim zaten. Ama şu an değil. Şu an olursa diyor tamamen bir macera olur bu diyor yine. Sonunu düşünemiyor yani. Halbuki sonunu düşünen kahraman olmaz da işte. Bazen böyle sonucunu düşünerek adım atamayanlar olur ya. İlk önce bir bolluk berekete bir e, kavuşup ilk önce kendini bir çiçeklendirip ancak ondan sonra yeni bir başlangıç için size gelebilir. Çünkü ondan ötesi tamamen macera olur dedi. Burada e, tabii ki barışmak için bazı planlarım, stratejilerim var dedi. Şuradan sormak istiyorum. Evet. Biraz zamanını sordum da arkadaşlar. Direnmeyi bıraktığı zaman dedi. Yani şu kendi hayatındaki direnci kırdığında anca o zaman bir şeyler olabilecek. Peki bu direnci kırabilecek mi? Biraz devam edelim. Bu direnci kırabilecek mi? Ne yapabilecek? Oo, çapanın üstüne çapa geldi ya. Evet. Bir karar verecek. Bir karar verecek. Bu sağlıklı bir karar verebilecek ve bu istikrarlı bir karar verebilecek. Evet. Yani bu teklif, bu gidiş ancak bakın şurada aynı şeyi gördüm değil mi ben? Evet bakın buket buket. Gördünüz mü? Bakın farklı Lenormand'lardan alıyorum. Bakın çapa çapa. Görüyor musunuz? Yani ben öyle bir şey yapmalıyım ki diyor. Yaparsam bu çok sağlıklı ve istikrarlı ve kalıcı olmalı. Bununla ilgili bir seçim tabii ki yapacağım. Bununla ilgili bir karar tabii ki vereceğim dedi.
Karar verme zamanında zaten e, direnmeyi bıraktığın zaman dedi. Evet, biraz da şey yapalım. Aşk kartlarından alalım. Bakalım bize neler söyleyecek. Yani sizi e, ruhuna çok yakın hissediyor arkadaşlar. Daha önceden böyle hep hayatındaymışsınız gibi. Kart beklemeye değer dedi. Bir tane daha çekelim. Her ne kadar görüşmesek de konuşmasak da e, diyorsunuz her iki tarafta. Dürtüsel bir şekilde birbirinizin esasında duygularını e, paylaşıyorsunuz. Kalpten kalbe konuşmalar. Yani siz biraz da e, telepatiyle de biraz bu iş sanki gidiyor gibi. Evet. Şimdi eğer aklınızdaki kalbinizdeki kişi eğer dişilse, kadınsa bir bakalım size ne demek ister. Kısmet dedi. Beni isteyen çok ama benim tek istediğim sensin dedi. Karşınızdaki kişi eğer dişilse. Karşınızdaki kişi eğer erilse bakalım bize ne dedi. Seni arayacağım dedi. <coughs> Pardon. Seni aramayı tamamen unuttum. Tabii ki unuttuğunu düşünmüyorum ben. Ama bu kadar şeyde e, tabii ki arayıp da ne diyecek yani. Sorun çıkmaması için bir bahane bulup öyle aramayı ya da tamamen geçiştirmeyi de tercih edebilirim. Yani ararsa da arkadaşlar ki öyle görünüyor. Bu kadar strateji, bu kadar plana rağmen yine böyle bir net şekilde gelmeyip de sadece nasılsın, iyi misin der gibi arayacak gibi gördüm şu an. Şu an ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Aynen öyle. Yani senin tepkine göre karar vereceğim dedi. Dediğim gibi bir nasılsın, iyi misin diye yoklayacak. Ondan sonra da eğer ki siz olumluysanız buna olumlu bir şekilde stratejilerini uygulamaya devam edecek. Evet, başka kart çekelim mi? Çekelim. Bir de diyelim ki bakalım melekler kartından bize birkaç tane meleklerden tavsiye alalım bakalım. Bir aklınızdaki kişi için alalım. Hmm. Önemli bir yaşam amacı var, iletişim gibi dedi. Lütfen güvensizliklerin seni engellemesine izin verme dedi. Melekler, baş melek Cebrail, ben sana yardım edeceğim dedi. Yani e, karşınızdaki kişi şu an tamamen güvensiz durumda. E, ama melekler bu konuda e, engellere izin verme, biz senin yanındayız dediler. Bakalım size ne diyecekler. Arkadaşlar tamamen kendinize yönelin. Hep bunu söylüyorum ama yine öyle çıktı. Yani iç huzurunuzu ve ruhsal gelişiminiz için elinizden geleni yapın. Deyin ben değerliyim, ben önemliyim, ben hazırım. Deyin, bütün güzellikleri kendinize çevirin. Egzersiz yapın, sağlığınıza dikkat edin, sağlıklı beslenin dedi kartlar. Peki ilişki için de bir tane alalım.
Evlilik meleği çıktı arkadaşlar. Ve şu an size yardım ettiğini söyledi. Güzel. Böyle de bitirelim. Ben beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.